Hadi gelin bir hayal kuralım. Portföyünüzde sepet şeklinde beş adet hisse senedi olduğunu düşünün. Ve bu hisselerin hepsini özet bir tabloda görmek istiyorsunuz. Öyle bir hayal ki bu tabloda dokuz adet indikatörün verilerini anlık izleyebiliyorsunuz. Ve bu verilerin TradingView ekranında her periyotta aktif bir şekilde çalıştığını düşünün. Evet, beşli panel özel indikatörümüzde bütün bunlar mümkün. Peki nedir bu beşli panel indikatörü? Hangi indikatörleri kapsar? R S I indikatörü, M A C D indikatörü, D M I indikatörü, A D X indikatörü, C C I indikatörü, M F I indikatörü, Momentum indikatörü. İsteğe bağlı iki tane hareketli ortalama. Şimdi indikatörün doğru anlaşılması için bilmeniz gerekenleri anlatalım. Öncelikle bazı indikatörlerin parametre değerleri ve çalışma stratejileri hakkında bilginiz olması gerekiyor. Ekranda görmüş olduğunuz M A C D indikatörü, trend onayı, al-sat sinyalleri üreten bir indikatördür. Temel olarak yirmi altı günlük üstel hareketli ortalamanın on iki günlük üstel hareketli ortalamadan çıkartılması ile elde edilmektedir. Ortalamaların birbirini kesmesiyle al ve sat sinyalleri üretilmektedir. İndikatörün histogram alanında bir sıfır trigger çizgisi ve sıfır trigger çizgisinin üzerine pozitif alan, altında ise negatif alan olarak adlandırılır. Bir diğer indikatörümüz ise R S I. Daha önceki videolarımda R S I ile ilgili çok detaylı bir video çektiğim için bu konuyu hızlıca geçiyorum. Çok önemli olduğunu düşündüğüm D M I indikatörü aslında A D X, D N I artı ve D N I eksi indikatörlerini bir arada barındırır. Ekranda basit bir şekilde görmüş olduğunuz A D X indikatörü trendin yönünü değil trendin gücünü göstermektedir. Fiyat hareketleri için sıfır yirmi beş zayıf, yirmi beş elli güçlü, elli yetmiş beş çok güçlü, yetmiş beş yüz aşırı güçlü olarak kabul edilir.
İlk bakışta karmaşık gibi görünse de aslında yeşil çizgi pozitif fiyat çizgisi, kırmızı çizgi negatif fiyat çizgisi olarak görülür ve kesişimler al sinyal olarak kabul edilir. Ekrandaki Türk Hava Yolları grafiği incelendiğinde A D X indikatörü gerçekten çok güzel çalışmıştır. Buradaki basit kural A D X'in yirmi beş üstüne atması, D N I artının D N I eksiği yukarı kesmesidir. Evet, artık beşli panel indikatörümüzün tanıtımına geçebiliriz. Bu tanıtımı yaparken piyasanın açık olması vesilesiyle Bitcoin piyasasına, yani kripto para piyasasından Bitcoin U S D T grafiğinde işlemler yapacağız. Burada öncelikle R S I ve M A C D indikatörünü alt panelde hazır hale getirelim. Daha sonra indikatörümüzü çalıştırarak ekranda hazır bulunduralım. Bu panelde takip etmek istediğiniz beş tane emtiayı seçebiliyorsunuz. Bu emtiaların TradingView'de tanımlı olmaları yeterlidir. Hisse senedi, altın, dolar, yurtdışı piyasaları ve benzeri bütün emtiaları seçme şansınız bulunmaktadır. Bu indikatör sayesinde seçmiş olduğunuz beş adet emtiaya ait fiyat hareketlerinin indikatör bazında pozitif veya negatif olduğunu anlık olarak izleyebileceksiniz. İndikatör ayarlar kısmında isteğe bağlı olarak kullanmak istemediğiniz osilatör veya indikatörü devre dışı bırakabiliyorsunuz. C C I, M F I veya Momentum'u kullanmak istemiyorsanız indikatör ayarlar kısmında kapatma şansınız var. İndikatörün ayarlar kısmına gömülü olan iki adet hareketli ortalamayı istediğiniz periyotta ayarlayıp ona göre kullanma şansınız olacaktır. E M A iki yüz, E M A elli, E M A yüz hangisini dilerseniz parametre olarak değiştirebileceksiniz. Grafik üzerinde time frame değişikliği yaptığınız an itibariyle indikatör seçmiş olduğunuz parametreye göre kendini revize ederek güncelleyecektir. Hangi zaman periyodunu seçerseniz seçin fark etmeksizin her periyotta çalışacaktır indikatör. Ayrıca TradingView'de hangi grafik açık olursa olsun arka planda seçmiş olduğunuz beş tane emtiaya ait veriler sürekli ekranda hazır bir şekilde çalışacaktır. Kontrol panelinde hazırda duran beş tane emtiayı değiştirmek istediğinizde indikatörün ayarlar kısmına ulaşmanız yeterli olacaktır. İndikatörün ayarlar kısmına ulaştığınızda girdiler kısmında sizleri karşılayan beş tane seçim yapma hakkınız olduğunu göreceksiniz. Burada TradingView'in arama motorunu kullanıyor olmanız sizlere daha çok kolaylık sağlayacaktır.
Ana panelde takip etmek istediğiniz beş adet emtiaya ait gerekli seçimleri yaparak kaydedip ekrandan çıkmanız yeterlidir. Şu an piyasalar kapalı olduğu için tabloda gördüğünüz rakamlarda hareket olmadığı görülmektedir. Ama piyasalar açık olduğunda bu rakamlar otomatik olarak hazır bir şekilde takip edeceğiniz nitelikte olacaktır. Şu an deneme aşamasında olan ve backtestlerinde harikalar yaratan bu indikatör en kısa sürede kanalımıza destek veren takipçilerimizin hizmetinde olacaktır. Burada videoma son verirken hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın efendim.